Rusya-Ukrayna savaşında gerilimin artması bölge ülkelerini de önlem almaya yönlendirdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, ülkedeki önemli askeri ve sivil tesislerin güvenliğinin arttırılması için acil önlem alınması talimatı verdi.
Rusya-Ukrayna savaşı yeni bir aşamaya girdi. Kiev yönetimi Rusya, A B D ve İngiliz-Fransız yapımı füzelerle saldırdı. Moskova ise Ukrayna'ya kıtalar arası balistik füze fırlattı. Bölgede gerilimin artması üzerine Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Başbakan, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanı, Silahlı Kuvvetler ve Emniyet yetkilileriyle eyalet valilerine ülkedeki önemli askeri ve sivil tesislerin güvenliğinin artırılması için acil önlem alınması talimatı verdi. Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Basın Sözcüsü Berik Uali, konuya ilişkin açıklamasında devletimizin temel stratejik hedefi istikrarı, huzuru, hukuk ve düzeni sağlamaktır. Kazakistan, iki Slav halkı arasındaki askeri eylemin müzakereler yoluyla sona erdirilmesini defalarca savunduğu ifadesini kullandı.